I do like that
Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün pırasalı göçmen böreği yapıyorum. Malzeme listemdeki çok ince doğranmış bir kase pırasayı bir servis kaşığı sıvı yağ ile biraz soteliyorum. Karıştırma kabıma kırdığım üç yumurtaya biraz da tuz atıp çırpıyorum. Üzerine yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağ, bir su bardağı sütü, bu yoğurt da olabilir arkadaşlar. Elinizin altında hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Bir su bardağı unu, yarım su bardağı da kavrulmuş mısır ununu bir paket kabartma tozu ilavesiyle harmanladım. Bu karışıma sotelenmiş ve soğumuş pırasamı, küçük doğradığım kapya biberleri, dereotu, maydanozu, biraz lor peynirini ilave edip tüm malzemeler homojen bir hale gelsin diye tekrar karıştırıyorum. Karıştırdığım tüm malzemeyi katı yağla yağladığım yirmiye yirmi beş santim ölçülerindeki fırın kabıma aktarıp üzerine susam ve çörek otu serpiştirerek yüz seksen derecedeki ısınmış fırınıma yolluyorum. Benim fırınımda otuz beş dakikada pişti. Siz kendi fırınınıza göre ayarlayın. Artık nar gibi kızaran sebzeli böreğimizi sevdiklerimizle paylaşma zamanı. Yapacak arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum.